Sevgili arkadaşlar merhaba. yedinci sınıflar, sevgili yediler, hoş geldiniz. Tekrar çalışmamızda birazdan beraber olacağız. Başlayacağım ama akabinde, öncesinde yani bir şey söylemek istiyorum. Şimdi soruların içeriği biliyorsunuz konu olarak tam sayılar, rasyonel sayılar ve cebirsel ifadeden bir ya da yanılmıyorsam bir soruydu, öyle olsa gerek. Bir çalışma hazırladım. Kimi sorular sevgili arkadaşlar başta size çok kolay gelebilir. E, tabii ki bu tekrar çalışmamız olduğu için bazı kuralları hatırlatmaya yönelik çalışma sorularımız yer alabilir. Kimi sorularımız yazılıya çok yakındır. Yazılı öncesi Eğitimin dünyasında şunu oturtmayı hedefledik. Yazılı öncesi veya sadece yazılı öncesi de değil aslında. Bütün çalışmalarımızda ilgili çalışmaların videolarını durdurup çözerek verime ulaşma aşamasındayız çok şükür. Bunun geri dönütlerini alıyorum. E, biliyorsunuz WhatsApp ve Telegram gruplarımız var. Oradan velilerim bana dönüyor. Hocam çalıştık, gerçekten toparladık, iyi oldu vesaire. Yani e, hocam ben yazılıdan iyi not almak istiyorum diyorsanız e, lütfen ilgili çalışmalarımızın hepsinde konuyu anlatıyorsam da dinleyin, ardından e, örnek çözüyorsam bir durdurun. Bir yorum gücünüz gelişsin, bir biliyor olabilirsiniz, unutmuş olabilirsiniz o bilgiyi ya da o soruyu çok iyi biliyor da olabilirsiniz, hiç fark etmez. Bazen çok iyi bildiğim bir şeyi de ben de dinleyebiliyorum, bilgimi pekiştirmek adına. Sevgili arkadaşlar, çalışmaya hemen başlayacağım. Bir de şunu söylemek istiyorum. Lütfen bulduğunuz cevapları yorum kısmına yazarsanız ben çalışmadan sonra da e, mümkün olduğunca e, biliyorsunuz kontrol etmeye çalışıyorum. Böyle bir çalışmanın içindeyiz. Evet. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz biraz tekrar amaçlı, kuralları hatırlatma amaçlı tam sayıları içeren bir çalışmamız. Hemen bakıyoruz. Eksi on üç artı eksi altı demiş. Kaç tanesi doğrudur demişiz ama karşılarını, cevaplarını yazmamışız. Evet, o zaman işlemini yapınız diyelim şuraya. Evet, biz işlem yapalım. Hem hatırlamış oluruz. Peki. Evet, arka tarafta var şöyle. Bunu da kaç tanesi doğrudur yaparız. Hadi bakalım. Evet. Peki, başlayalım. Şimdi eksi on üç artı eksi altı işleminin sonucu nedir? Yorum kısmına yazabilirsin sevgili arkadaşım. Ben de şöyle bir hatırlatayım. İkisi negatif olduğu için ortak işareti yazdım, topluyorum. Artı on üç artı altı büyüğün işaretini yazdım, çıkarma işlemi yaptım, yedi oldu. Eksi on üç artı eksi altı büyüğün işaretini yazdım, çıkarma işlemi yaptım.
Şimdi yine büyüğün işaretini yazıyorum. Çıkarma işlemi yapıyorum. Artı beş olur. Devam ediyorum. Kaç tanesi doğrudur dedik sevgili arkadaşlar. İlki yanlıştır. Doğru. Tebrik ediyorum. Neden? Burada bir devreden olayımız var. Ben sıfır tam onda sekizden bahsetmiş olsaydım elbette sekiz bölü on olacaktı. Fakat burada devir var. Deviri hatırlatmak adına sevgili arkadaşım devir geldiği zaman bu sekiz bölü dokuz olur. Doğrudur. Devam ediyorum. Evet sevgili arkadaşım, bu son aşamada sayının hepsini yazdım. Devretmeyen kısmı çıkardım. Virgülden sonra bir basamağım olduğu için çıkarma işlemini yaparsam yirmi sekiz bölü dokuz olacaktır. Dolayısıyla üç tanesi doğrudur diyebilirim. Verilen işlemin sonucu kaçtır? Sevgili arkadaşlar, dilerseniz benle beraber tekrar yapabilirsiniz. Dilerseniz kendiniz soruyu çözüp yola devam edebilirsiniz. Şimdi eksi dördün karesi. Biz bir sayının karesini alırken bu tam sayı olur, doğal sayı olur ya da rasyonel sayı, yani kesir olur, hiç fark etmez. Kare hep aynı karedir. İki defa çarpacağız anlamına geliyor. Yani eksi dört çarpı eksi dörtten sonucum artı on altı olacaktır. Hemen şuraya yazdım. iki bin yirmi üçe burada girmemize saatler kala e, iki bin yirmi üçü de analım dedik. Umarım mutluluk getirir hepimize, sağlık getirir her şeyden önce. Ve düzenli çalışmayı getirsin ya. Düzenli çalışma olmadan olmuyor çünkü. Peki devam edelim. iki bin yirmi üçün sıfırıncı kuvveti bir olacaktır. Güzel. Artı eksi üçün birinci kuvveti bir tane eksi üç anlamına geliyor. Şimdi şurayı şöyle komple bir aşağı alacağım. Eksi bir ile ilgili işlem yapmadığım için aynen yazıyorum. Şuradaki eksinin ve buradaki karenin bir akrabalık durumu yok. Şurada. Şu kare sadece üçe ait olduğu için eksi bir çarpı eksi dokuz çarptım. Artı dokuza dönüştü mü? Dönüştü. Şimdi hatta bunu da siyahla yazayım şöyle aynı olsun. dokuza dönüştü. Şimdi şu işlemi yapacak olursam buradan şöyle on altı eksi bir on beş eksi üç sevgili arkadaşım on iki dokuz daha yirmi bir olacaktır sorunun cevabı. Bir sonraki soruya hemen geçtik. A sayısı için eksi üç bölü dört, B için eksi dört bölü beş ve C için eksi dört bölü üç sayıları verilmiş. Doğru sıralanışı nasıldır? Şimdi biz her zaman yine e, ister tam sayı olsun ya da kesir olsun hiç fark etmez. Sıralama yaparken önce pozitife göre yapıyoruz. Sayılarımı yazıyorum. üç bölü dört, dört bölü beş ve dört bölü üç.
Hocam ben payları eşitlerim. Doğru yöntemdir. Hocam ben paydaları eşitliyorum. O da doğru yöntemdir. Hocam ben önce B ile C'yi kıyaslarım. Çünkü ikisinin de payı dört. Rahat yorum yapar. Ardından üç bölü dört ile kıyaslarım. O da doğrudur. Dilediğiniz yoldan yapabilirsiniz. Ama ben öğrencilerin en çok tercih ettiği, çoğunlukla tercih ettiği yoldan gitmek istiyorum. Paydaları eşitleme. Ha, toplama ve çıkarmada karşımıza çıktığı için bu yol böyle daha fazla tercih edilebiliyor. Şimdi paydaları eşitledim. Genişlettim on beşte kırk beş bölü altmış, on iki ile genişlettim kırk sekiz bölü altmış ve yirmi ile genişletirsem seksen bölü altmış olacaktır. Pozitife göre sıralayacak olursam C büyük, B büyük, A olacaktır. Ama benim sayım negatif olduğu için, yani eksiye göre bir sıralama yapacağım için tam tersini almak durumundayım. C küçük B, o da küçük A olur. Ve sırada bir sonraki sorumuz. Hocam ben paso direkt payda eşitliyorum. Olur sevgili arkadaşım, ya da ikinci yöntem olarak şuradaki eksiği de dağıtabiliriz. Çünkü sizler artık dağıtma işlemini biliyorsunuz. Çarpmanın toplama veya çıkarma üzerine dağılma özelliği. Hocam ben hiç onlarla uğraşmıyorum. Önce parantez işlerini yapıyorum. O da doğrudur sevgili arkadaşım. Çok dolandırmamak adına sevgili arkadaşlar isterseniz e, bir dışarı çıkaralım. Hani en çok gidilen yoldan değil de bir de farklı bir yoldan gidelim. Yani bir bölü sekiz en az yoldan bahsediyorum. En az kullanılan yoldan daha doğrusu. Şu eksiği şöyle dağıtırsam eksi üç bölü on dört oldu. Eksi eksi artı oldu bir bölü dört. Şuradaki bir bölü dört ile buradaki bir bölü dördü topluyorum. Evet, iki bölü dört oldu. Doğru. bir bölü sekiz artı iki bölü dört eksi üç bölü on dörde dönüştü. Şimdi payda eşitleyecek olursam, yeşil kullanayım o zaman. Paydayı sekiz yapmak istediğim için iki verdim. on dört şimdilik dursun. bir artı dört bölü ortak payda sekiz eksi üç bölü on dört diyorum. Şimdi ben buraya yedi verirsem sekiz kere yedi elli altı. Ondan sonra on dörde dört verirsem o da elli altı olacak. E şurası hocam zaten beşe dönüştü. beş kere yedi dolayısıyla otuz beş eksi dört kere üç on iki bölü elli altı olacaktır. Çıkarma işlemini yapacak olursam yirmi üç bölü elli altı sorumuzun cevabı olur. Devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Yine bir işlem sorusu. Acaba bu işlemin sonucu kaçtır? Şu rengimi açmak istiyorum. Hocam E, artık biliyoruz, işlem yapmadığım sayımı aynen yazıyorum. İşleme bölme işleminden başlıyorum. bir bölü üç aynen kalır. altı bölü bir ters çevrilip çarpılır. Artı bir bölü iki derim. Doğru mudur? Doğrudur. Şurada iki tane bir bölü ikim var. Onları toplayacağım. Olur. Devam edelim şuradan. yedi artı bir bölü ikiden eksi şurayı yapacak olursam altı kere bir altı, üç kere bir üç. Şimdi ne oldu? sekiz bölü iki eksi altı bölü üç oldu. sekiz bölü iki dört, altı bölü üç iki, sonucum iki olacaktır. Evet, sıradaki sorumuz dokuz bölü iki sayısının toplama işlemine göre tersi B, eksi dört bölü beş sayısının çarpma işlemine göre tersi A olsun. Buna göre A eksi B ifadesinin sonucu kaçtır? Şimdi verilen bir kesrin toplama işlemine göre tersi eksi dokuz bölü ikidir. Peki verilen bir kesrin çarpma işlemine göre tersi takla atmış hali, bölmeli halidir. Yani eksi şuradan beş bölü dört olur. Yani şöyle alıyorum. bir bölü eksi dört bölü beş. Paydaya bir veriyorum. Şimdi bu A'ya eşit oldu, dikkat ediyoruz. B de kime eşit zaten? Eksi dokuz bölü iki. A yerine eksi beş bölü dört yazdım. Eksi. B yerine de eksi dokuz bölü iki yazdım. iki tane şöyle pardon. iki tane eksim oldu şurada. Bu bir, bu iki. Artıya dönüşecek. Eksi beş bölü dört artı dokuz bölü iki. Paydaları eşitleyecek olursam sevgili arkadaşım şuraya iki verdim. O zaman eksi beş artı on sekiz bölü dörtten beşi giderse şöyle on üç bölü dördü kalır. on üç bölü dört olur sorunun cevabı. Evet, bir ürünün önce beşte üçü, sonra kalan kısmın ikide biri satılıyor. Geriye yirmi dört tane ürün kaldığına göre ürünün tamamı kaç tanedir? Hocam ben bu soruyu işte kesirler, kesirlerden yola çıkarak yani beşinci sınıf, altıncı sınıf bilgilerimle çözüyorum. Olur. Ama sevgili arkadaşım yedinci sınıf öğrencisin. Artık denklem kurma, e, kurduğun denklemi çözme e, durumunu çoktan aşmış olman gerekiyor.
Hocam şöyle bir kısa yolumuz var. Paydaları çarparak ilerlemek. Oradan gitsem olur mu? O da olur. Dilediğin yoldan gidebilirsin sevgili arkadaşım. Şimdi dilersen şöyle bir şey de yapabiliriz. Diyelim ki kutu yöntemi yaptık. Bahsetmek istiyorum sadece. beşte üçünü. beşe böldüm bunu şöyle. Ondan sonra ben bunun üçünü sattım. Geriye kalan, geriye kalan kısmın, yani şu iki taneden bahsediyor. Şu iki taneden bahsediyor. Bir de onun yarısı. O zaman bunu da sattım. Geriye yirmi dört tane ürünüm kalıyor. Yani her bir kutum aslında yirmi dörde eşit. O halde yirmi dört çarpı beş diyeceğim. Dolayısıyla kaç olacak? yüz yirmi tane olacak. Hocam bu kadar kolay yoldan yapmayalım. Şimdi sevgili arkadaşım, çözüm yönteminizi kısmen belirleyecek olan e, ders hocanızdır. Hocanız size ders anlatırken çocuklar ben e, sevgili gençler çözümü bu yoldan istiyorum, buradan yapmanızı istiyorum diyorsa tabii ki sizin yapmanız gereken çözüm yöntemi o yönde olacaktır. Peki sevgili arkadaşlar, devam ediyorum bir sonraki sorumuza. Bunu yapmanız için biraz süre tanıyacağım. dört eksi bir bölü üç bölü bir eksi bir bölü iki eksi bir bölü iki işleminin sonucu kaçtır? Özellikle burada sevgili arkadaşlar ben e, birkaç saniye süre tanıyayım size, ardından neler yapmamız gerektiğini konuşacağız. İşlem adımı burada çok önemli. Öyle bir şekilde yazmalısın ki sevgili arkadaşım, öğretmenin evet doğrudur, bana verilen yazılı kağıdına göre sevgili öğrencim bu işi biliyor, anlamış ve uygulayabiliyor mesajı almalıdır. O halde şunu söyleyebiliriz. İşlem yapmadığımız her sayıyı, hangi işlemi yapıyor olursak olalım, mutlaka yazmak gerekiyor. Yani aslında sorunun çözümünün işlem adımlarıyla yapılması bir sanattır. Onu da ona da hakim olmak gerekiyor. Önemli olan bence sadece soruyu doğru çözmek değil. Neden? Çalışmanın birinde sanırsam altıncı sınıflarda mı oldu? Şu an hatırlayamıyorum. İşlem adımlarından bahsediyordum. Yanlış hatırlamıyorsam altılardı. Tam da bu konudan bahsediyordum. İşte yazmanın önemi. Geriye dönüp bir işlem yaptık. E, bilerek oraya hatalı bir şey yerleştirdim, dikkatini çeksin diye arkadaşlarımın. Sonrasında evet hocam dediler, gerçekten demek ki düzenli bir şekilde yazmak gerekiyormuş ki biz hatayı daha rahat şekilde bulabilelim şayet hata varsa ya da sorunun sonunda kontrol etme ihtiyacı hissettiniz. E, düzenli olarak yazdığınız için, işlem adımlarınız teker teker ilerlediği için Kontrol etmeniz de kolaylaşır. Süreden de kazanmış olursunuz. Şimdi hemen sevgili arkadaşım eşittir diyorum. Şöyle kesir çizgimi çekiyorum. Pay kısmı kendi arasında, payda kısmı kendi arasında işlem görecek. Dolayısıyla sevgili arkadaşım şöyle başka bir renk mi seçsem, seçsem, seçsem. Hadi şunu seçeyim, koyu olsun, daha rahat görünsün. Peki şimdi ben şurada bir işlem yapacağım. Şöyle üç kere dört on iki, biri gitti on bir bölü üç. Payda kısmına geldim. biri aynen yazıyorum, aynen yazıyorum. İşlemi burada yapacağım. dört eksi bir, üç bölü iki eşittir. Bakın on bir bölü üçümü yine aynen yazıyorum. bir eksi diyorum. Şimdi sıra şurada. Evet, şurada. Şu bölme işleminde. Dolayısıyla paydası olmayana bir verdim. bir bölü bir çarpı iki bölü üç oldu. Yani şurası neye dönüştü? iki bölü üçe. bir eksi iki bölü üç. Ne oldu sevgili arkadaşım? bir bölü üç oldu mu? Oldu. O halde on bir bölü üç bölü bir bölü üç. Bakın on bir bölü üç çarpı üç bölü bir olur. Sadeleştirirsem sorunun cevabı on bir olacaktır. Ve ilerliyoruz. Bir tam sayılar sorusu. Hemen bir testteki soruları cevaplayan Zarif'in alacağı puanlar verilmiştir. Doğru cevaba artı beş puan alıyor. Yanlış cevapta üç puan siliniyor. Boşta ise hiç puan almıyor ya da silinmiyor. Testte e, toplam, testten daha doğrusu toplam yetmiş sekiz puanı alan Zarif'in on sekiz doğru cevabı üç boşu olduğuna göre test acaba kaç sorudan oluşmaktadır? Şurayı sileceğim, işlemi buraya yapacağım. Evet. Şimdi Zarif ne yapıyor? on sekiz tane doğru cevabı var. on sekiz çarpı beş. Artı üç tane boşu var çarpı sıfır. Artı eksi üç çarpı bilmediğim bir soru sayısı var ve toplamda yetmiş sekiz puan alıyor. Şurası sıfırlandı mı? Evet. Burası doksan oldu mu? Evet. Şimdi doksanı kiminle toplasam yetmiş sekiz olur? Tabii ki hocam eksi on iki ile. O zaman eksi üç çarpı soru işareti eksi on iki eşit olacak. Yani soru işaretim kaç olmalı buradan? Elbette dört olmalı. Eksi üç çarpı dört eksi on iki eşit. Ne oldu şimdi Zarif'in durumuna bir bakalım. Ee, daha değişik bir renk kullanayım. Zarif'te on sekiz doğru cevap vardı. üç boş vardı ve dört tane de yanlış cevabı var. Hepsini toplayacak olursam testin yirmi beş soruluk bir test olduğu böylelikle ortaya çıkacaktır sevgili arkadaşlar. Test toplam yirmi beş sorudan oluşmaktadır.
Geldik son sorumuza. on iki tane sıra olan bir sınıfta her sıraya x artı üç öğrenci oturduğunda x artı iki öğrenci ayakta kalıyor. Bu sınıfın öğrenci sayısı nasıl ifade edilir ya da bu sınıfın öğrenci sayısını ifade eden cebirsel ifade acaba nedir? Şimdi bizler çoğunlukla çok gözlemlediğim bir durum, sizde olabilir ya da olmayabilir. Şöyle bir şey oluyor. Soruyu çözerken sevgili arkadaşım hemen x'e öyle dalıp gitmeyelim. Olayı eğer biz öyle cebirsel ifadelerle fazla bir uğraşmak istemiyorsak, olay bize de anlamsızlaşıyorsa sanki orada bir sayı varmış gibi düşünelim. Yani sayı olsaydı ben bu soruyu nasıl çözerdim diye düşünüp çözüm yöntemini bulup ardından yerine cebirsel ifade ilave etmek gerekiyor. Yani on iki tane sıram var. Tamam, güzel. Ondan sonra ben bunun her sırasına belirli sayıda öğrenci yerleştiriyorum. Diyelim ki üç tane yerleştiriyorum. E ne yapacağım şimdi ben e, bu sıralara yerleşen öğrenci sayısını bulmak için ne yapmalıyım? Tabii ki ikisini çarpmalıyım. O halde bunların arasındaki işlem çarpma işlemi olacaktır. Ayakta da diyelim ki üç arkadaşım kaldı. E bunu da ekleyeceğim. Yapacağım işlemin ne olduğunu bulduktan sonra sıra artık en kolay yöntemiyle işleme dönmek olacak. Dökmek daha doğrusu. Evet, x artı iki diyorum. Dağıtırsam on iki x artı otuz altı artı x artı iki. Şimdi şurayı topladım. on üç x artı evet otuz altı iki daha otuz sekiz olacaktır. Ne oldu sevgili arkadaşım? Demek ki bu sınıfın öğrenci sayısını ifade eden cebirsel ifade on üç x artı otuz sekiz olacaktır. Şimdi sevgili arkadaşım, bundan sonra bir çalışmamız daha olacak. Ya tabii ki sene boyunca inşallah devam edeceğiz çalışmalara ama şu yazılı öncesi bir genel tekrar yapmak adına bir çalışmamız daha olacak. Onun da duyurusunu vereyim dedim. Hepinize başarılar diliyorum. Bol bol tekrarlı günleriniz olsun, başarılı günleriniz olsun. Görüşmek üzere.